Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle dördüncü sınıf Türkçe kitabı Özgün Yayınları sayfa yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üçü işleyeceğiz. Kastamonu Safiye Metni Etkinlik Cevapları. bir. Büyüklerinizden edindiğiniz bilgilere göre on beş Temmuz iki bin on altı gecesi ülkemizde hangi olayın yaşandığını arkadaşlarınıza anlatınız. Cevap: on beş Temmuz iki bin on altı gecesi ülkemizde darbe girişimi oldu. Bu olay devleti bölmeye çalışan hainler tarafından gerçekleşti. Türklerin içerisindeki cesaret sebebiyle bunu gerçekleştiremediler. Tarih boyunca ülkemizi bölmeye çalışan birçok insan ve ülke oldu. Ancak Türklerin damarlarında olan asil kanları bunu müsaade etmemiş, canlarını ortaya koymuşlardır. iki. Metin görsellerini inceleyiniz. Görsellerden hareketle metnin konusunu tahmin ediniz. Cevap: Metnin görsellerinde bir kadının televizyonda ülkesi hakkında kötü bir haber aldığı ve yola çıkarak olanları anlamaya çalıştığı, telefonda konuştuğu ve yararlı bir kadına yardım etmeye çalıştığı görülmektedir. Birinci etkinlik. Soru. Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin anlamını önce tahmin ediniz, sonra bu kelimelerin anlamını sözlükten bulup karşılarına yazınız. Cevap: Hain kelimesi. Tahminim, arkadaş vuran kötü insan. Anlamı, zarar vermekten, üzmekten, kötülük etmekten hoşlanan kimse. Darbe kelimesi. Tahminim, vuruş. Anlamı birini kötü duruma düşüren, sarsan olay. Mert kelimesi. Tahminim, yiğit kişi. Anlamı: bir. Verdiği sözü yerine getiren, sözünün eri, güvenilir kimse. iki. Yiğit. İhanet kelimesi. Tahminim, hainlik etme. Anlamı, hainlik, sevgide aldatma. Direniş kelimesi. Tahminim, karşı gelme. Anlamı, karşı koyuş, dayanış. İman kelimesi. Tahminim, inanmak. Anlamı, dinin ortaya koyduğu dogmalara inanma, dinsel inanış, inanç. İkinci etkinlik. Soru. Metnin hikaye unsurlarını belirleyiniz. Cevap: Mekan, Üsküdar. Zaman on beş Temmuz iki yüz on altı. Karakter, Safiye, eşi ve on beş Temmuz'daki kahramanlar. Olay, hainlerin darbe girişiminde bulunması ve kahraman insanlarımızın beraber buna direnerek ülkemizi savunmaları. Üçüncü etkinlik. Soru. Metnin ana düşüncesini aşağıya yazınız. Cevap: Metnin ana düşüncesi milli beraberlik ruhu ve vatanseverlik.
Dördüncü etkinlik. Soru. Metinle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. Safiye on beş Temmuz gecesi neler yapmış? Cevap. Safiye on beş Temmuz gecesi evden çıkmış, yakınlarına bu durumu haber vermiş, eşi kendisine dönmemesine rağmen geri dönmemiş, yaralanmış, birine yardım edeyim derken de kendi de vurulmuş. iki. on beş Temmuz akşamı televizyonu açtığında Safiye neden şaşırmış? Cevap. on beş Temmuz akşamı televizyonu açtığında Safiye, Boğaziçi Köprüsü'nün kapatıldığı haberini görünce şaşırmış. üç. İlk şaşkınlığını attıktan sonra Safiye ne yapmış? Cevap. İlk şaşkınlığını attıktan sonra Safiye hazırlanıp hemen dışarı çıkmıştır. dört. Safiye on beş Temmuz gecesi eşinin hangi çağrısını kabul etmemiş? Cevap. Safiye on beş Temmuz gecesi eşinin eve geri dön çağrısını kabul etmemiş. beş. Boğaziçi Köprüsü'nde Safiye neler yap- yaşamış? Cevap. Boğaziçi Köprüsü'nde Safiye tanıklarını arayarak mücadeleye çağırdı. Eşinin dön çağrılarına rağmen devam etti. Türk bayrağı taşıyan gençlerin yanına kadar gitti. Gençler yaralanmasını için onu ikaz ettiler. Hainler onu korkutmaya çalışsa da vazgeçmedi. En sonunda yaralı bir kadına yardım etmek isterken yaralandı. altı. Safiye hastaneye kaldırılırken arkadaşlarıyla nasıl iletişime, iletişime geçmiş? Onlardan ne yapmalarını istemiş? Cevap. Safiye hastaneye kaldırılırken arkadaşlarına sosyal medya üzerinden yaralandığını haber verdi ve onlara mücadeleye katılın çağrısında bulundu. Beşinci etkinlik. Soru. A metni ana hatlarıyla anlatınız. Cevap. on beş Temmuz akşamı televizyonu açtığımda Safiye Boğaziçi Köprüsü'nün kapatıldığını haberini görünce şaşırmış. İlk şaşkınlığını attıktan sonra Safiye hazırlanıp hemen dışarı çıkmıştır. Safiye on beş Temmuz gecesi eşinin eve geri dön çağrısını kabul etmemiş. Boğaziçi Köprüsü'nde Safiye tanı- tanıklarını arayarak mücadeleye çağırdı. Eşinin dön çağrısına rağmen devam etti. Türk bayrağı taşıyan gençlerin yanına kadar gitti. Gençler yaralanmaması için onu ikaz ettiler. Hainler onu korkutmaya çalışsa da vazgeçmedi. En sonunda yaralı bir kadına yardım etmek isterken yaralandı. Safiye hastaneye kaldırılırken arkadaşlarına sosyal medya üzerinden yaralandığını haber verdi ve onlara mücadeleye katılın çağrısında bulundu. Soru B. Metinle ilgili çıkarımlar yapınız. Cevap. Devlet sıkıntıya düştüğü zaman milletler hemen devletlerini savunmalı ve sahip çıkmalıdırlar. on beş Temmuz darbe girişimi halkımızın cesareti sebebiyle şehit ve gazilerimiz olsa da daha büyük bir felaket olmamasını ülkemizi kurtarmıştır.
Altıncı etkinlik. Soru. Vatanımı vermem, teslim etmem, bir ölürüz bin diriliriz cümlesinde gerçek ve mecaz anlamda kullanılan kelimeleri belirleyiniz. Bu kelimeleri dikkate alarak cümlede ne anlatılmak istendiğini aşağıya yazınız. Cevap. Vatanımı vermem, teslim etmek, etmem gerçek anlam. Bir ölürüz bin diriliriz mecazi anlamdır. Cümlede hepimiz ölsek de bu vatanı hainlere vermem demek istemiş ve vatanseverlik ruhunu kanıtlamıştır. Yedinci etkinlik. Soru. Aşağıdaki kelimelerin gerçek ve mecaz anlamlarını kullanarak birer cümle yazınız. Cevap. Vatan kelimesi. Mecaz anlamı. Cümlem. Vatanım için uçan kuşlar gibi gerekirse uçar, ülkemi korurum. Gerçek anlamı. Cümlem. Vatanımız bizim her şeyimizdir. Bayrak kelimesi. Mecaz anlamı cümlem. Bayrağım için ölsem de yaşarım. Gerçek anlamı cümlem. Bayrağımız bizim milli değerimizdir. Toprak kelimesi. Mecaz anlamı cümlem. Toprak bugün neşe içinde baharı selamlıyordu. Gerçek anlam cümlem. Toprağa ektiğim ekinler filizlenmeye başladı. Birlik kelimesi. Mecaz anlamı cümlem. Birlik, beraberlik bizim kanımızda var. Gerçek anlam cümlem. Ülkemizin için birlik beraberlik içinde hareket etmeliyiz. Sekizinci etkinlik. Soru. Aşağıdaki cümleleri düşüncelerinize uygun ifadelerle tamamlayınız. Tamamladığınız cümleleri arkadaşlarınıza okuyup düşüncelerinizi onlarla paylaşınız. Vatanımıza sahip çıkmalıyız çünkü. Cevap. Vatanımıza sahip çıkmalıyız çünkü vatanımız bizim huzur içinde yaşadığımız yerdir. Vatanımız eğer bölünürse günlük hayatımız bozulur, işler tersine döner, güven içerisinde kalamayız. Bayrağımız kutsaldır çünkü. Cevap. Bayrağımız kutsaldır çünkü bu bayrak şehitlerimizin kanından boyanmıştır. Türk milleti güçlü bir millettir çünkü. Cevap. Türk milleti güçlü bir millettir çünkü imanı vardır. Birlik ve beraberlik önemlidir çünkü. Cevap. Birlik ve beraberlik önemlidir çünkü ancak birlik olursa güçlü olunur. Dokuzuncu etkinlik. Soru. Aşağıdaki cümlelerde geçen alt çizili kelimelerin hangi anlamda kullanıldığını örnekteki gibi yazınız. Cevap. bir. Çiçek kökleriyle suyu emdi. Terim anlamı. iki. Bu sorunu kökten halletmeliyiz. Mecaz anlamı. üç. Bugün matematik dersinde doğru çizdik. Terim anlamı. dört. Bu söylediklerinin doğru olduğuna emin misin? Gerçek anlam. onuncu etkinlik. Soru. Aşağıdaki kutucuklardan renklendirilmiş olanlarda yazılı kelimeler arasındaki anlam ilişkisini düşününüz. Örnekteki anlam ilişkisine göre farklı renkler kullanarak diğer kutucuktaki kelimeleri de siz eşleştiriniz. Cevap.
Ak, beyaz. Eser, yapıt. Hatıra, anı. Çeşit, tür. İhtiyar, yaşlı. Harp, savaş. Kara, siyah. Tümce, cümle. on birinci etkinlik. Soru: Bir çocuk olarak vatanınızı korumak için neler yapabileceğinizle ilgili bir sunum hazırlayınız. Gö- görsellerle destekleyeceğiniz sunumunuzu arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Bir çocuk olarak vatanımızı korumak için ilk görevimiz vatanımız hakkında bilgi sahibi olmaktır. Büyüklerimizden ve öğretmenlerimizden vatanımız hakkında bilgileri ve değerlerimizi öğrenmeli, bunlara sahip çıkarak ezberlemeliyiz. Tarihimiz hakkında bilgimiz olmalı ki olaylar karşısında gerçekleri anlayabilelim. Ülkemizi bölmek isteyenlere karşı ne yaptıklı, yaptıkları anlayabilmeli ve onlara karşı çıkabilmeliyiz. Bir başka görevimiz ise derslerimize iyi çalışarak vatanımıza sahip çıkmak ve iyi yerlere gelmektir. Bizler başarılı olursak ülkemiz kalkınır ve düşmanların güç yetiremediği bir yer haline gelir. Bunun için çok çalışmalı ve iyi yerlere gelerek ülkemizi kuvvetli hale getirmeliyiz. Sağlam ve kuvvetli olan ülkelere düşmanlar güç yetiremezler. Vatanımızı korumak için ülkemizi bölmek isteyenlere güvenmemeli ve duyduklarımıza inanmamalıyız. Vatanımıza göz diken düşmanların yalanlarına ve söylediklerine inanmadan doğruyu büyüklerimizden ve okulumuzdaki öğretmenlerden öğrenmeliyiz. on ikinci etkinlik. Soru: Kastamonu Safiye başlıklı metnin sizi en çok etkileyen bölümünü kendi cümlelerinizle aşağıya yazınız. Cevap: Kastamonu Safiye başlıklı metnin sizi en çok etkileyen bölüm Safiye'nin kendilerini korkutan askerlere karşı cesurca davranmasıdır. Sonraki metne hazırlık. bir. Kurtuluş Savaşı yılları ile ilgili bir film izleyiniz. İzlediğiniz filmi tanıtmak, filmle ilgili düşüncelerinizi belirtmek üzere hazırlık yapınız. Cevap: bin dokuz yüz elli dokuz düşman yolları kesti. Osman F. Seden Senaryo Tarık Dursun K. Filmi bu konuda güzel bir filmi İstiklal Savaşı yıllarını anlatıyor. İstanbul'dan Anadolu'ya yapılan gizli silah sevkiyatı padişahın casuslarınca doldu, durdurulur. Mustafa Kemal'i İstanbul'dan destekleyenlerden Hulusi Bey gibi ileri gelenler öldürülür. Gerçekten zor zamanların yaşandığı anlar, devletin içerisinde olan karışıklıklar düşmanlarla savaşmaktan daha zor.
iki. Gazete, dergi veya genel ağdan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile ilgili görselleri bulunan haberler derleyiniz. Cevap: T R T yirmi üç Nisan'ı özel etkinliklerle kutlayacak. Kurumun kırk iki yıldır düzenlediği şenlik yayınlarından hazırlanan bugün yirmi üç Nisan özel programı yarın on dört otuzda T R T bir'de izleye, izleyiciyle buluşacak. Yeni Malatya Spor'dan çocuklara yirmi üç Nisan sürprizi. Yeni Malatya Spor yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla yeni tip koronavirüs Covid on dokuz önlemleri kapsamında evlerinde izolasyon kurallarına uyan onlarca çocuğa forma hediye etti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum sayfa cevapları nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.